Deniz geldim ben. Deniz, duşa girdin mi?
Çıkıyorum şimdi.
Ne yaptın, yedin mi bir şeyler?
Yok.
İyi tamam, ben sana bir şey hazırlayayım o zaman. Makarna yersin değil mi?
Ya boş ver şimdi makarnayı.
<laughs> Ya Deniz saçmalama, Leman teyze gelecek şimdi.
Evde yok ki. Geç gelecekmiş.
Emin misin?
Hı hı.
Ha. Hı. <laughs> Deniz ya. Manyaksın sen.
Daha yeni mi anladın güzelim?
Ama ben nişanlı bir genç kızım ya. <laughs> Yani senle aynı evde yalnız kalamam.
Kıpraşma benim olacaksın. Kıpraşma, sen de hoşlanacaksın bundan. <laughs>
<laughs>
Hayatım gidersin, ne acelen var?
Saçmalama. Leman teyze gelmeden gideyim ben. Genç kaldım zaten. Çekil rezil oldum.
Yok artık.
Bizimkiler çok canını sıktı biliyorum. Ben de seni üzdüm.
Üf, hepsi üst üste geldi de ondan. Önce annemle birbirimize girdik. Sonra Osman amca çağırdı. Sağ olsun tavukların kümeslerin üzerinden bir güzel geçirdi lafları. Sen de erteleyelim deyince ben de patladım ya.
Biliyorum. Ben her şeyi halledeceğim, tamam mı? Hiç kimse üstüne gelemeyecek senin. Tabii hala benimle evlenmek istiyorsan.
O kadar kurtulamazsın benden. Hiç kıvırmaya çalışma. Hayatım istiyorsan bırakayım seni.
Gerek yok ya. Şuradan hemen binerim bir dolmuşa.
Bu saatte bekleme aşağıda. Al şunu. Dikkatli kullan. Gidince de haber ver, tamam mı?
İyi tamam. Kim ki bu saatte?
Annemdir. Hayatım sakin ol.
Ya sakinim. De ne diyeceğim onu bilmiyorum.
Mineciğim hoş geldin.
Merhaba. Ben de gidiyordum tam.
Öyle mi?
Aslında sizi gördüğüm iyi oldu. Geçen gün anneannem gelmiş. Bilip bilmeden konuşmuş. Yani ben onun adına çok özür dilerim sizden.
Üzme tatlım sen canını. Biz o konuyu konuştuk, hallettik.
Öyle mi? Sorun yok mu?
Sorun yok.
Tamam. O zaman ben gideyim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Anneciğim tebrik ederim. Anahtarını unutmuşsun yine.
Unutmadım, Leyla'ya verdim. Nerede o? İçeride mi?
Leyla kim?
Gel kızım, biz de senden söz ediyorduk şimdi.
Ah, İnanmıyorum.
Evde biri olduğunu bilmiyor muydun?
Yo.
Karşılaşmadınız mı yani?
Yo, ben erken döndüm. Çok yorgundum, gelir gelmez yattım. Kapı çalınca da uyandım, bir bakayım dedim.
Tanımadın mı Deniz?
Yok.
Ahmet amcanı hatırlarsın. Hani Bodrum'da yanlarına gitmiştik. Sen o zaman ortaokuldaydın. Bir ay tatil yapmıştık.
Ha, <laughs> pardon ya, çok özür dilerim. Ama sen de bayağı değişmişsin. Tanımamam çok normal. Hoş geldin.
Önemli değil.
Ben geleli bayağı oluyor. Televizyonu falan açtım. Sen duymadın mı?
Yo, duymadım Deniz abi.
Geçsene canım. Niye haber vermedin anne Leyla'nın geldiğini? Karşılardım ben.
Bana da sürpriz oldu. Sen çıktın, Leyla geldi. Aradım ama açmadın.
Ne bileyim, aramadım evde konuşuruz diye.
Neyse canım, sonuçta geldim işte.
Var ya, o kadar değişmişsin ki sokakta görsem tanımazdım.
Ne kadar güzelleşmiş değil mi?
Leman teyze yapma.
Aa, ne var canım? Yalan mı?
Doğru vallahi. <laughs> Kaç yaşındaydın sen?
18.
Hadi ya. Ha, bir şey söyleyeceğim. Ahmet amca gelmeyecek mi?
Yok. Aslında beni o getirecekti ama biraz iş çıktı.
Ha, sonra mı gelecek?
Denizciğim, sabaha konuşursunuz. Zaten uykusunu böldük kızcağızın. Hadi güzelim sen git dinlen. Güzelce uyu. Nasıl olsa daha buradasın.
Tamam. İyi geceler.
Sana da.
İyi geceler.
Anladım. Şimdi sizinle küçük bir test yapmamız gerekiyor.
Osman Bey kapat artık şu televizyonu. Yatalım.
Sen yat. Ben program bitince gelirim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar yavrum. Geç kaldın.
Yo, erken çıktım aslında. Deniz'e uğradım. Leman teyzenin selamı var.
Hiç gelmeseydin, orada yatsaydın bari.
Osman Bey.
Anneanne bir dakika. Benim size bir şey söylemem lazım.
Osman Bey ver şu kumandayı.
Söyle bakalım.
Biz Deniz'le bir karar almıştık. Bugün gidip evlenecektik. Gizlice. Hiç kimseye söylemeden. Ama sizle konuşunca vazgeçtim. Deniz'e de gidip durumu anlattım. O da bozuldu tabii.
Niye bozuluyormuş?
Bir gidip tamam evlenelim diyorum. Sonra olmaz vazgeçtim diyorum. Kırıldı bana. Küstü. Konuştuk, hallettik sonra ama Sizin söylediklerinize çok kırılmış. Yani benim sizden ricam bir ara gidip onun bir gönlünü alırsanız.
Kim, ben mi?
Evet.
Hayatta özür dilemem o düdükten.
Özür dileyin demedim ki. Gönlünü alın. Söylediğiniz kadar beni seviyorsanız Deniz'le de konuşursunuz. Yani başka bir şey için değil. İyi geceler.